Abi bu borçtan harçtan var ya kafayı yedim. Ömrüm bitti, borcum bitmedi. Ne yapacağım, delireceğim ben ya.
Olumlama yapman lazım.
Abi yine kuantum saçmalığım Allah aşkına ya.
Tamam boş ver abicim, tamam. İptal. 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 İptal.
Abi tamam anlat, ne yapacağız abi, ne yapacağım peki?
Orada bir tane kitap var bak. En üstte kırmızı bir kitap var. Al onu oku. Oku. Eğer işine yaramazsa tamam, ben hiçbir şey bilmiyormuşum.
1800 lira mı verdin buna?
1800.
Ya bir işine yaradım bari Allah aşkına.
Airfryer aldık.
Hadi be.
Aldık oğlum. Airfryer aldık. 5-6 sayfa okudum daha. Git bak içeride airfryer bembeyaz.
Tamam, nasıl isteyeceğiz evrenden?
Şimdi borcunun bitmesini istiyor musun? Borcun bitsin istiyorum demeyeceksin. Borcumun biteceğini biliyorum. Borcumun biteceğini biliyorum. Yap benimle yap. Yap, elini böyle yap. El böyle. Dışarıdan alarak yani evrene. Borcumun biteceğini biliyorum. Borcumun biteceğini biliyorum. Bu. Yanlış yapıyorsun. Sağ elle derin nefes al. Borcumun biteceğini biliyorum. Boyun hareketi şu. Borcumun biteceğini. Böyle değil oğlum. Ya.